İmkan olacak. O yüzden imkanı olmayan talebelere yardım edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Sahih Buhari'nin ifadesiyle, eğer ki bir kimse cihada gidemiyorsa, bir kimse gazveye gidemiyorsa, şimdi cihat ve gazveden bahsediyor. Şimdi cihat ehline, yani gazve yapanlara, gazaya çıkanlara, onlara zırh vermek o dönemde, ok vermek, yay vermek, kılıç vermek, kalkan vermek, mızrak vermek, bineceği atı vermek, deveyi vermek, katırı vermek o kadar büyük bir sevap ki Allah yolunda infak ediyorsun, Allah yolunda cihat eden bir mücahidi donatıyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men cehheze gaziyen fi sebilillah fakat gaza. Men cehheze gaziyen fi sebilillah. Her kim bir gaziyi, Allah yolunda cihat eden bir kimseyi donatırsa fakat gaza, o da aynı şekilde Allah yolunda cihat etmiş gibidir diyor. Men cehheze gaziyen fi sebilillah fakat gaza. O da aynı onun gibi sevap alır diyor. Onu giydirdiği için, onu donattığı için.